üç, iki, bir, serserinin kastı. Ups. Param bitti dediğinde genelde ne yapıyorsun? Önce karar almak lazım. Yeni bir iş bulmak lazım. Hı hı. Ama yarına bunu taşımak biraz geç ve güç olabilir. Çocukluktan bu yana ömrünün ölçeğini izle. Kendi kronolojine bak. Çocuktun, büyüdün, yeteneklerin, ilgilerin, acılar, kayıplar, travmalar. Geçen hafta öğrendiğin şeyler. Mevlana başı sıkıştığında ne yapıyordu? Haberman, Maslow, Marx, Biruni? Sanırım doğada bir jaguar aç kaldığında ne yapıyorsa sen de onu yapıyorsun. Bunu nereden mi esinlendim? Doğadan. Doğada duble otoyollar yok. Orada bir armadilon bir jipe bindiğinde yılana korna çalamıyor. Çünkü doğadaki her element eşit ve bütün hayvanların hizmetine sunulmuş durumda. Biz insanlar için bu böyle değil. Neden mi? Çünkü insanlar eşit miktarda adaleti birbirlerine indirgeyemiyor. Ama indirgeyen hassaslar adına söyleniyorum. Bu nutuk onlar için şöyle. Herkesleşmemek üzere en hiçlere. A. Herkesler kim? B. Hiç kim? Aslında maneviyatımızın, ruh dediğimiz olgunun en temel ölçü birimi hiçliktir. İnsan böbürlenir ya, benim kalbim güzel, ellerim büyük, kafam Davut kadar. Picasso büyüklenmiş mi? Sanatta evet. Ama eylem ve tavırda gidip selam verdiğinde, selam Picasso, sen ne güzel sanatçısın. Ne? Hayır be. Benim normalim bu. Gidip adam öldüremem ya. Kafka'nın da böyle. Orhan Veli'nin dahasının da. Hatta bazı milletlere baktığında milli şiirler, destanlar, ağıtlar yakılırken kişi toplumun hercümerçliğini üstlenir. Kendi boyutundan toplum adına bedel ödemiş diye ürünler yaratır. Ziya Gökalp, Hazreti Ebubekir. Hmm. Ölçek neden sürekli maddiden mistiğe gidiyor biliyor musun? Sembolizasyon ve maneviyattaki büyük antolojik kıymet.
Neden Ziya Gökalp'i milli bir şair olarak ele aldık? Ziya Gökalp şu an birçok kurum, okulun resmi, likit ünvanı. Hiç gördün mü? Bıyıklı mı? Ne yazdı? Ne düşündü? Bu onun idealist perdesi, kimliğiyle alakalı. Bize şey kısmı lazım. Herkesler ve hiçlikle olan alakası. Farkındaysan dışarıda şikayet ettiğimiz kimseler, ki bugünü düşün, düşünelim, yanlış yapanlar, yalan söyleyenler, seni kıranlar, cebini düşünenler, kaza yaptıktan sonra vurup kaçanlar. Etik, ahlak, yargı, hepsi insanlarla alakalı bir silsileye sahip. Büyük konuşmuyorum. Bu böyle. Pekala, sen çok ulvi olan serseri. Burada bunları kastediyorsun da gerçekten hiç insana kastetmedin mi? <laughs> Tabii ki kastettim. Kriterlerim, prensiplerim, niteliklerim, nihayetim, isteklerim, arzularım. Yalan söylemeyi tercih etmem. Çünkü yatsı ve mum paradoksu. Ben mumla aydınlanmadım ki yalana başvurayım. Yalan daha net, nitelikli insan ilişkilerinde iyi bir geçerli bir kriter. Bana daha nicelikli bir şey lazım. Sonuçta doğum zarının delindiği an yaşama geliyorsun. Ataerkil toplumlarda biliyorsun bazı biyolojik zarlar hala çok kıymetli. Bu işin psikoseksüel tarafı. Herkeslerden sıyrıldığında, yeteneğin olmasa bile öyle güzel hiç olduğunda öyle evrensel bir markaya dönüşüyorsun ki tarih senin adına şöyle konuşmaya başlıyor. Falan zamanda yaşayan falan adam, onun ürettiği bir ürün ve senin bugün ona olan ihtiyaçlılığın. Şimdi insan diyorsun. İnsandan insana bir hikaye. Ortada ürün var, aradan geçmiş dört yüz sene. Ne kadar hiçiz aslında. Herkesleşenler kim? Dışarıdakiler. Sıradanlar. Herkes white chocolate mocha içiyor değil mi? Ama Atatürk'ün içtiği ya da içip de bugünlere bir yöntemle, veri olarak, anı olarak bizlere getirilmiş Atatürk'ün Bursa tarihi evinde şu an müze, white chocolate içtiği İngiliz porseleni. Değerli. Nümiz bir değeri var. Koleksiyonerler peşinde.
Atatürk yok ki. Hiç. Anısı neden değerli? Çünkü bugünleri etkileyen bir hiçlikte. Ama herkesi kapsayan bir tüme varımlılıkta. Hmm. Okul bitirdiğinde ya da sırf entelektüel bir iş yapıyor diye işi bittiğinde, avukatlar genelde böyledir. Emekli olduğunda şiir kitabı bastırır. Ya da editörler ya da böyle kültürlü dişçiler falan. Biliyor musun Nalan, emeklilik de yakınlaştı. Hep hayalimdi bir şiir kitabı yazmak. Yaz, yaz da. Maksat ne? Erol eve geldiğinde vestiyer düştü ve ben o odada yalnız kaldığımı hatırlıyorum. Nokta. Bu şiir değil. Bu bir premier. Burada herkesleşmiş olan daha da herkesleştirir kendisini. Ama Karacaoğlan öyle mi? Ey pınar başında beni bakışıyla mestü mestan eden, ey toprağa satmamam için bana emrivaki olmuş Dilber. Dilberandır beni mest eden, afitaptır onun zil zurna şarabı. Karacaoğlan neylesin? Harap gönlünü dinlemiş kendi harabı. Acıdaki herkesleşmişliği alıp kendi hiç keşmekeşliğinden geçiren bir Karacaoğlan. <laughs> Bir aralar sapık diyorlardı. Farklı argolarla da hitap ettiler ama çok umursayamayacağım. Ozanlar asildir, sanatçılar delidir. Ama herkesler manyaktır. Hiçler de yarı tanrıdır. Semtinden vilayetine, ülkenden topraklarına, büyük dünya coğrafyasından kainata bak. Tutar hepimizin yeleleriyle meşhur krallık ünvanının üstüne yıktığımız aslanı ele alır, mahallesinin en delikanlı, en bıçkın civan mertine der ki, aslan gibisin be. Herkesleşti. Derhal. Çünkü manevi ölçü birimleri kendi belirlediği surette değil, toplumun belirlediği bir rolde ilerliyor. Delikanlılık. Adı üstünde delikan. Her on üç yirmi bir yaş aralığı delikanlıdır. Ya da bu gerçekten biyolojik konumudur. Mesela sekiz yaşında bir çocuğa delikanlı olmayı nasıl öğreteceğiz? Gelecek dünyası. Yıl iki bin seksen yedi. Al yavrum, şu kapsülü içtiğinde daha öfkeli ve daha sert olacaksın. Biraz ahlak, biraz kültür, biraz da inanç sistematiği.
Artık delikanlısın. Çünkü kanın kaynıyor. Alyuvarlar, enzimler, hemoglobinler. Baba, yumruklarım büyüdü. Vur o zaman oğlum. Kime vurmam lazım? Hakkını vermeyenlere, sanatı katledenlere, herkes iş... Baba, bunlar senin fikirlerin. Bana benim fikirlerim lazım. Öyleyse şöyle yapacağım. Okula gittiğimde beslenme çantama el uzatanının kafasını kırarım. Peki ya açsa? O zaman paylaşırım. İşte kapsül yutmana gerek bile bırakmayan bir davranış, olgunluk. Ahlak dediğin şey vicdanla, herkes dediğin şey dışarıyla. Hiçlik dediğin şey senin adanmam. Bak yine baban arada sufle veriyor. Hayır. İki kural var. Sen zaten herkessin. Nefes alıyorsun, acıkıyorsun, kavgaya dahilsin. En önemli ikinci kural da şu. Yeterince herkesken seni özünde gerçek hiç yapacak tek şey ne biliyor musun? Nedir? Ruhunu dinlemek. Onu dinle. Çünkü o senin doğuştan getirdiğin yeterli gücü, kanındaki delikanlılığı, olgun sistematiği zaten barındırır. Sonrası tamamen toplumsal, iyi kötü ve sanatın ele alabildiği kadar yargıların tümü.